Bu videoda aslında biraz Türkiye Voleybol Federasyonu'nu eleştirmek istedim. Yaptığı güzel çalışmaların yanında tabii ki aksaklıklar da mevcut. Bunlardan bir tanesi en son yaşadığım olayı bu videoyla sizlere açıklamak istiyorum. Halkbank'ın e, Fransız takımı e, Sant e, Nazire diye bir voleybol takımıyla yaptığı maçta normalde girişler ücretsiz bir şekilde ben ve kızım maça gittik. Maç esnasında e, ben video çekmeye başladım. Yani her e, rally'yi çekiyorum. E, benim olduğum konum normalde servis alanının arkasındaki e, e, oturma e, masaları var. İki tane yüksek. Onun hemen dibinde kesinlikle kişilerin görmesini engelleyen ya da geçişini engelleyen bir alan değil. Bu alanda videolar çekerken zaten şu, sık sık video çektiğim için benden başka saha dışında da video çeken kimse yok. Yani herkes genelde de akredite olmuş ve sahanın içinde videoları çekmekteler. E, bu maçta aynı zamanda kardeşim ve çocuğu da vardı. Toplam iki kişi yetişkin, iki tane de çocuk gittik bu maça. Görevlinin bir tanesi sürekli olarak bize buradan in, otur, kesinlikle ayakta kalmak yasak. Ya beyefendi diyorum, burası kimseye engel olacak bir alan değil. Arkamda bir, herhangi bir şahıs, kişi, izleyici yok. Ben sosyal medya kanallarım için videolar çekiyorum. Geldi gitti. Sırf e, gıcıklık olsun diye orada da yanında başka e, küçük çocuklar da var. Onlar da azarlayarak, bana da temasta bulunarak, yani eliyle iterek çabuk in, çabuk buradan seni şimdi götürürüm. E, bak seni sahadan attırırım diyerek oradaki görevli bizlere kaba davranmıştır. Tamamen e, kızımın orada olmasından dolayı ben de o kabalıkla cevap vermedim. Yoksa aynı şekilde cevabını, haddini bildirirdim ya da polise direktmen şikayetçi olurdum. Bir kere kimse kimseye dokunamaz. İkincisi kaba kuvvetle itilemez. Yani bir taşkınlık yaratmadığımız sürece, herhangi bir şekilde e, birilerinin izlenmesini engellemediğimiz sürece, herhangi bir şekilde e, küfür etmediğimiz sürece bu herkes istediği an maçları ayakta da izleyebilir, çekim de yapabilir. Bu kişi bu şekilde bize davrandı. Yani kardeşime e, böyle insanların ağzını burnunu kıramak lazım, attırmak lazım diyerek e, tehditvari konuştu. Bizler yine çocuklar olduğu için yanımızda çok fazla ses çıkarmadık. Ama çocuklar olmasaydı yanımızda o kişinin haddini de bildirmek bize bir e, görevdi. Yani en azından nazik bir dille daha da polise şikayet ederek e, onu bildirebilirdik. Bu büyük ihtimalle bu saha görevlisiydi. Saha amiri midir? E, o türden bir görevli, yetkili bir kişiydi. Yani federasyon bu gibi kişileri alıyorsunuz. Kaba insanları e, böyle önemli maçlarda moralimizi bozarak İzlememize sebep oluyorsunuz. Yani bu insanlara biraz haddini bildirmeniz lazım. Bu insanlara biraz e, örf adetlerimizde olduğu gibi bir insana nasıl davranılır? E, insanların o esnada, maç esnasında psikolojisini anlayarak, o heyecanını da anlayarak bir şekilde en azından hani ben yine kişilik olarak sessiz sakin bir insanım. Bir başkası olsaydı seni bir yumrukta e, voleybol topu gibi sahanın içerisine atardı. E, böylelikle oynanan top sen olurdun. Bu şekilde de bizlere kaba davranmanın cezasını görürdün. Sen kimsin de e, haddini bildireceğim, E, aynı zamanda ağzını burnunu kırdıracağım bu kişilerin diyebiliyorsun. Federasyon yetkilileri bu kişi hakkında e, nasıl bu şekilde işe alıyorlar, nasıl saha amiri yapıyorlar? Bildiğim kadarıyla saha amiri, tam pozisyonunu bilmiyorum ama istiyorsanız gidin kamera kayıtlarına da bakın. Halkbank e, Nazire maçında e, bizim olduğumuz bölge e, güneydeki masalar kısmındaydı, dibindeyiz. Sahanın içinde değiliz. Yani anlayacağınız e, o kadar çok maça gidiyorum. Kimi zaman personelin bu şekilde yaklaşımı, bu ikinci ettiğim, çok kaba davranıyorlar. E, bu yönüyle de onlara öncelikli olarak görevleri icabı insan ilişkileri, iletişim konusunda seminerlerin verilmesi, insan psikolojisini anlamalarını rica ediyoruz. Yani bizler zaten bir taşkınlık yapmıyoruz. Ben de herhangi bir şekilde o kadar çok voleybol maçına gittim geldim. Bir taşkınlık yaratan izleyici kitlesine görmedim. E, bu yönüyle de e, eleştirmek istedim. Diğer bir eleştirim T V F'nin salonu biraz kirli. Yani oturaklara herkes ayaklarını basıyor. Tekrar siz oturuyorsunuz. Tekrar eve geliyorsunuz. Yani hijyen açısından çok da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Keşke koltuklar arasına biraz koridorlar konsa, insanların kolayca inip çıkacağı bir yer alanı yapılsaydı çok daha sağlıklı olurdu diye düşünüyorum. E, bu yönüyle de e, Voleybol Federasyonu'nun bir eksikliği de bu. Yani benim dediğim bu olay Ankara Ziraat Bankası Spor Salonu'nda e, olmuştu. E, aynı zamanda bir salon deyince Beştepe salonu var. Beştepe salonunda da e, resmen bodrum altı bir salon gibi izleyicilerin olduğu yer balkonlarda çok düşük, çok basık. E, orada maç izliyoruz. Birinci ligler orada oynanıyor. O yönüyle de gerçekten e, insanın maçlardan soğutası bir salon. Zaten cep telefonu da çekmiyor oradan. Nasıl bir salon, nasıl bir yer ben de anlamadım. Keşke biraz daha yatırım yapılıp e, Ankara seyircilerine, izleyicilerine çok daha güzel salonlarda maç iz- izletilme imkanı olsa. Bu yönüyle de e, gerçekten büyük bir eksiklik diye düşünüyorum. E, maçlara da çok sık gittiğim için e, bu yönüyle de e, gördüğüm en büyük eksiklikler bir personelin, bazı insanların hepsini suçlamak tabii ki yersiz olur. Kaba davranışları. İkincisi de biraz daha hijyenik olabilir e, bu gibi ortamlar. E, koltuklar en azından koridorlara bölünerek daha oturma düzeni şekilde sağlanabilir. Bir de maçlar e, nereden baksanız e, bir saat iki saat sürüyor. Oturduğunuz zaman ya sırt kısmında oturak kısmı yok. Yani yaslanacak kısım yok. O da belinizi ağrıtıyor, boynunuzu ağrıtıyor. E, bence oraların tamamen yeniden dizayn edilmesi lazım. İnşallah e, bu videolar vesile olur. Birçok insanın eminim bu şekilde birçok e, kesinlikle problemleri vardır. Yani aynı fikirdelerdir benimle de. E, bunları dile getirmek istedim. İnşallah bu gibi problemler bir daha karşımıza çıkmaz. E, bizler de bir voleybol izleyicisi olarak, seyircisi olarak takımlarımızı en iyi şekilde desteklemek istiyoruz.